Sıradan kendi halinde bir çiftçi olan Pahom, daha zengin bir hayatın hayalini kurmaktadır. Uzak bir yerlerde cömert bir reisin karşılıksız toprak verdiğini duyunca, daha çok toprak elde etmek için reise gidip talebini iletir. Gerçekten de reis herkese istediği kadar toprak veren cömert biridir. Pahom'a, sabah güneşin doğuşundan batışına kadar kat ettiğin bütün yerler, senin fakat güneş batmadan yeniden başladığın yere dönmen lazım, der. Yoksa bütün hakkını kaybedersin. Pahom güneşin doğuşuyla beraber başlar yürümeye. Tarlalar, bağlar, bahçeler geçer. Tam geri dönecekken gördüğü sulak bir araziyi es geçemez. Şu bağ, bu bahçe derken bakar ki güneşin batmasına az kalmış. Koşar koşar ama kesilir takati. Halsiz adımlarla yürümeye devam ederken Pahom'un burnundan kanlar damlamaya başlar. Tam başladığı noktaya yaklaşmışken bir an yığılır yere ve bir daha kalkamaz. Reis olanları izlemektedir. Çok